Sayın seyirciler, selamünaleyküm. Sayın seyirciler. Şimdi Beşiktaş'ta neler oluyor? Ne transferler yapılacak? Gündemde kim var? Hepsi ve yarın Beşiktaş Kasımpaşa maçı videosu çekeyim. Yarın da çekeceğim ama bugün de çekeceğim. Hem transfer hem Beşiktaş dair konuşmalar konuşacağım. Başlayalım. Nereden başlayalım? Transferlerden başlayalım. Transferlerde ne var? Ozan Tufan ve Zayis var. Orta saha. Şimdi Ozan Tufan'la geçen de son dakikada NTV haberi vermiş. Övünç Özlem'in haberi. NTV yani. Beşiktaş muhabiri orada şey var. Övünç Özlem demiş Ozan Tufan'la iş bitmiş. Ozan Tufan da Beşiktaş'ı çok istiyor. Beşiktaş da Ozan Tufan'ı transfer etmek için iyi şey deniyormuş. Teklif kabul etmiş Ozan Tufan, son görüşmede yöneliş olmuş. Ya arkadaşım, Ozan Tufan dün bir kaç sene önce, 10 sene, 11 12 sene önce Beşiktaş bu Bursaspor Beşiktaş maçından sonra şey demiş. Beşiktaş'ı tutanı nokta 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 yaparım demiş. Ya kardeşim, bir de Beşiktaş, bir tane daha söyleyeyim. Beşiktaş Fenerbahçe maçında 1-0'dayken maç Ozan Tufan'ın attığı bir golle 1-1 yakalatmıştı Fenerbahçe, bir gol atmıştı, beraberlikle gitmişler. O maçtan sonra yedek kulübümüze gelerek sinirli hırsla ile yedek kulübümüze şov yaptı. Takla attı. Ya da şey yaptı yani. Koşa koşa şey yaptı. Ama olmaz yani ya. Ben söyleyeceğim de olmayacak şimdi. YouTube kanalındayız. Söylemeye gerek yok da. Abi yani. 5 2 kere Beşiktaş'a ağır şeyler, laflar söylemiş. Abi bu camiye sokmayın bu adamı ya. Bu camiye sokmayın ya. Ya Ozan Tufan kimmiş abi? Fenerbahçe maçında, Fenerbahçe maçlarında her gününü gördük. Ozan Tufan oynamıyor. Bitmiş Ozan Tufan. Oynamıyor. Adam oynadığı zaman oynuyor ama Ozan Tufan Beşiktaş'ın oyuncunun oyunu karşılayabilecek oyuncu değil yani.
Allah desem. Allah Ozan Tufan. Abi bir dakika bile duramazlar bu yönetimde. Beşiktaş kulübünün yönetimde bu koltukta ya. Şerefli, hasretli bir koltukta bir dakika bile duramazlar ya. Siz kimsiniz ya Ozan Tufan'ı alıyorsunuz ya? Bir sürü Avrupa'da yetenekli futbolcular var, yetenekli orta sahamız var. Endini al ya. Bir tane daha var, Carvalho. Carvalho al ya. Seri al ya. Ya siz kimsiniz Ozan Tufan'ı alıyorsunuz ya? Ozan Tufan'ı alın var ya. Bir dakika bile tutmam size orada. Bir dakika bile tutmam bak. Ozan Tufan Türk futbolunun amatör futbolcusu. Profesyonel falan değil ha. Profesyonel futbolcu değildir. Tam amatör futbolcudur. Saygısızca Atatürk ne demiş? Sporcunun demiş. Zeki ve çelik olmasını isterim demiş. Ama Ozan Tufan'da bunda yok. Ben bu Ozan Tufan Beşiktaş'ı sokmayın bu Beşiktaş'ın içine bu Ozan Tufan'ı. İstemiyorum bu Ozan Tufan. Medya basını. Beşiktaş'a zarar veren futbolcuya sokmayın bu Beşiktaş'ın içine, gündemin içine. As Başkanı Emre Koca da gitmiş şeyle konuşmuş da Emre Ozan Tufan'ı transfer etmek için Şenol Güneş istiyormuş. Şenol Güneş eski öğrencisini istiyormuş. Şenol Güneş'i istese bile alamayacaksınız. Anladın mı? Alamayacaksınız ya. Çünkü Beşiktaş düşmanıdır Ozan Tufan. Anlayacaksınız bunu. Bursaspor maçından sonra Beşiktaş taraftarını nokta nokta yapan tutarım taraftarını demişti. Olmaz. Şimdi bir tane daha dedim hepsini anlattım. İnşallah duyanlar Beşiktaş Başkanı ve yönetimi kurulu. Şimdi geldim Beşiktaş'ta bir öbür bir isim, Fenerbahçeli oyuncusu Miha Zajc. Fenerbahçe Miha Zajc'ı ve sözleşme şu anki durumda uzatmadı. Uzatacak mı bilmiyorum. Girişimlere girmeleri lazım. Zajc gibi orta saha yöneten, yani orta saha yöneten, orta saha dinamosu. Yani Beşiktaş'ın tam istediği futbolcu Zajc. Orta sahanın merkezinde oyunu yöneten, orta saha yöneten, gol atabilen, serbest vuruştan gol atabilen, frikten gol atabilen bir oyuncu. Orta sahayı iyi yöneten bir oyuncu.
Ha. Yani hem devre arasında gelişimini sürdürecek. Beşiktaş serbest şu an yani Allah ben Ali Koç'un bu devre arasını vereceğini düşünmüyorum ama Beşiktaş'ı götürmüyorum mu? Çünkü niye biliyor musun? Ali Koç Zajc'ı Beşiktaş'a vermez. Sözleşme imzalatır. Sözleşme imzalatır. Zajc şu an Fenerbahçe'de süre alıyor mu? Almıyor. Son 20 dakika, son 10 dakika süre alıyor anca. Ben Zajc'ın kendisini sormak lazım. Beşiktaş'a geliyor mu? Gelmek istiyor mu? Gelmek istemiyor mu? Teklif yapman lazım. Zajc niye Beşiktaş'a gelmek istemez? Böyle büyük camiaya niye gelmek istemez? Beşiktaş gibi büyük camiaya, çılgın tarafta olan kulübe niye gelmek istemez? Tabii ki gelin. Kimse hayır demez. Hayır diyenle futbol konuşmam. İstediği kadar, istediği zaman her yere gidebilir futbol. Profesyoneldir. Ben Zajc'ı alırlarsa büyük iş yapmış olurlar. Alınmazlarsa normal. Ali Koç Ezra rakibine gitmesini sözleşmeyi imzalatır. Yani bir girişimle başlanacak Zajc'la. Devre arasında olacak. Devre arasında olmazsa sözleşme imzalatmazlarsa Fenerbahçe Zajc'la yani oyuncuya bir teklif gider. Oyuncu da ben gitmek istiyorum derse sen hiçbir şey yapamazsın. Yani hiçbir şey yapamazsın. Yani şimdi bugün bir saat yarım saat önce okudum. Josef de Souza mukaveleye imza atmıyormuş. Niye yapmıyormuş? Brezilyalı oyuncu ülkesine dönmek istiyormuş. Mutlu olmadığını açıklamış. Fotomaç gazetesi ne haberi vermiş. Yani öyle doğruysa haber, Josef de Souza senin de yemen çoğalmış. Gitmen lazım senden. Onun yerine bir tane oyuncu buluruz yani. Sen hiç merak etme Josef de Souza. Kalmak istiyorsan sözleşmeyi uzat. Bizim yönetim de buna aceleli bulunması lazım. Bak 6 ay kalmış, 6 ay. Sen şu an o Josef'i erişimli bulunman lazım. Oyuncu da masa oturman lazım. Orada odaklanıp da sessiz kalmaman lazım. Bak sözleşmesi biten oyuncular var. Bak sözleşmesi biten oyuncular var. Ben Josef de Souza sakatlıktan sonra performansı düştü. Ve yaşanan talihsizlik bir sonuç vardı. Beşiktaş Ankaragücü maçında kendi arkadaşının günü korumak isterken Ankaragücü taraftarını alıp bir yere koydu. Attım yani.
Ondan sonra Josef'in bütün morali bozuldu. Bir de bir hafta sonra basın toplantısı düzenlemişler. Basın toplantısında hakkını savunmaya için Beşiktaş 2. başkanı, başka neyle bilmiyorum, ismini unuttum da, onunla basına konuştu. Halka konuştu. Ya ne konuşmaya gerek yok. Ondan sonra hak ağlıyor. Ağlama, ağlıyor yapma lütfen. Ama hakkın yenildi. Beşiktaş'ın hakkı yenildi o zaman. Ama sen de Beşiktaş yönetimi olarak buna izin vermeyeceksin. Başakşehir maçı da olumsuz geldi. Olumsuz yaklaştı sana. 1-0 yenildin kendi sahanda. Benim atladığı şeyler. Yani Başakşehir maçında senin konsantrasyon yoktu. Bir konsantrasyon yoktu. Futbolcular moralsizdi. Ankara maçından sonra. Ama onlar diyorum. Yani o maçın 1-0 bitmesi bu şok ya. Skandal yani. Bu 0-0 bitmesi hakkıydı maçın. Söylüyorum yani Josef'in oradan moralle gitti. Futbolcular sahada yok. Sahada olmuyor abi adam. Josef bildiğin adam. Basa, ısı, topu alır, orta saha yönetiyor mu? Orta sahanın en olası. Orta sahanın beyni. O oyunu yönetiyor. Ama o olmayınca orta sahayı kimse yönetemiyor. Kim yönetecek ki? Gedson orta saha yani 8-10 numara. Yönetemiyor. Ama Dünya Kupası arasında yine olumsuz oldu. Yine hiçbir şey yok. Yine hiçbir şey yapamıyor. Ben Josef de Souza bu oyunda devam ederse, bu kötü oyunda devam ederse ben Josef de Souza'yı yolla ayırırım. Bak Adana maçında iyiydi Josef. Hakem kırmızı kart ikinci dakikadan asla valla Beşiktaş zorlanabilirdi. Gol de yiyebilirdi Adana Spor'dan son dakika. Veya yenilebilirdi son dakikalarda. Ama 10-11 kişi olunca yenilmiyor Beşiktaş. Şimdi gelelim Beşiktaş Kasımpaşa maçına. Yarın Beşiktaş için bir şey söyleyeyim. Sercan Dikmen'in haberi var. 15, bu takım diyor 15. sıradan şampiyon oldu diyor. O zaman abi hırs vardı. Takımın kenetlenme vardı. İnanmışlık vardı. Şimdi ne var abi? Takım inanmışlık yok. Hoca yeme işlemleri var. Bak hoca yeme işlemleri var. Oynamıyorlar. İnanmışlık kendi kafalarına göre oynuyorlar. Bu kadar basit. Sen buna inanırsan, kenetlenme olursan, Beşiktaş'ın elini masaya vurursan o zaman inanmışlık gelir, kartlar yeniden dağıtılır. Ama şu an inanmışlık ve kenetlenme yok Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta bir moral bozukluğu, büyük bir şok şey içinde bir durgunluk var.
Beşiktaş bu yorgunluğu içine atması lazım. Nasıl atacak? Seri yakalaması lazım. Her maçta. Her maçta seri yakalaması lazım. 7, 6'da 6'da, 5'te 5. Ama sen onu yakalayamazsan Beşiktaş şampiyonluğa hayal olur. Hayal olur. Olamaz. Galatasaray ne yaptı? Karagümrük maçına bir başladı seriye. Karagümrük, Beşiktaş, Başakşehir, İstanbul, Sivas, Ankaragücü. Gitti 6'da 6. Bu var ya, bu Galatasaray'ın geri döndüğünü ve inanmışlığını gösterdi. Ama sen Beşiktaş'ın ona yani reaksiyon göstermesi lazım. Sen de kenetleneceksin abi. Sen şu an 6. sırada yakışmıyor sana. 6. sırada yakışmıyor sana bu sıralama. Sen orada 2. ve 3. olman lazım. Şampiyonluk potasında olman lazım. Beşiktaş'ın yakışan şey varsa o da şampiyonluk birinci sıra. Beşiktaş önce bir kendini toparlamalı. Futbolcu psikoloji götürmen lazım. İlgilenmen lazım futbolcu arasında. Moral, büyük moral yakalaman lazım. Bu moral işidir. Psikolojik işidir. Beşiktaş'ın bozulursa futbolcunun her şey bekleme futbolcuya karşılayamaz. Mental yorgunluk var mı desem yok. İçinde bir sıkıntı var Beşiktaş'ın. Ne var? Çözemiyoruz. Ne var deseler çözseler çok iyi olacak ama çözemiyorlar. Beşiktaş Kasımpaşa maçını söyleyeyim. Beşiktaş bay geçti bu hafta. Geçen hafta Adana Demirspor 1-0 kendi evine mağlup etti. Bu hafta ezeli rakipleri Beşiktaş, Fenerbahçe ile Galatasaray yendi şeyi. Fenerbahçe Antalya yendi. Şimdi Galatasaray Ankaragücü'nü 2-1 mağlup etti. Trabzonspor'da dün Giresunspor Karadeniz derbisinde Giresunspor 3-0 yendi. Bunlar öyle. Trabzon yendikten sonra benim de moralim bozuldu, 6. olduk. En sevgilenmek yok. Beşiktaş toparlanırsa Beşiktaş tutamazlar. Bu nokta. Şimdi Kasımpaşa'da kimler var? Kasımpaşa maçında Kasımpaşa takımı geçen de Alanyaspor'u önceki maçta Alanyaspor'u 4-1 yendi. Kasımpaşa'da Selçuk hocam var. Selçuk İnan hocam. Geçen ilk galibiyetlerini aldılar. Helal olsun. Tebrik ederim. Ben Selçuk İnan'ı eleştirdiğim ilk benim. Çünkü Hoca dersin vermem işte bak. Daha erken yani. Alanyaspor'u anlatmasın. Beşiktaş maçını Beşiktaş'ı yensin. O zaman hocasına kanatlarım. Hocasına kanatlarım ama. Ama yenemezse hoca moca değiller yani. Bu Selçuk hocam. Kasımpaşa yani çok düşük maliyetli, bütçesi en bir kulüp. Hani defansından tut, orta sahadan çok yumuşak bir takım. Şu an bu Kasımpaşa'yı şu an oynarsa, kötü oynarsa yani Beşiktaş bu Kasımpaşa'yı yener. Dominant oyunda rakip sayı bütün şeyler bastırdığın zaman yenersin. Ne yapacaksın? Savunmayla orta sahayı, rakip sahayı yıkacaksın. Top hakimini. Sen ne olacak? Öyle yaparsan gol atarsın Kasımpaşa'ya. Öbür türlü sen geçen sene yenildik ya, 3-0 yenildik. Neden bahsediyoruz ya? Bunun intikam vakti. Bunun intikam vaktidir. Yenmen lazım. Yenemezsen rakibi var. Taraftarını çıldırtırsın. Bir de kendi evinde olmaz yani. 3 puan alacaksın. Öp başına koyacaksın. Beni taraftarı da sevindireceksin. Şimdi VAR kayıtları açıklandı bu hafta. VAR kayıtları niye açıklandı? Sivasspor golünü iptal ettiler. Niye iptal ettiler? Talimatla. Olsa tımsı. Olsa tımsı. Talimat ya talimat. Bu hakemler ne iş yapıyor abi? Oğuz Güçlü hakemliğini bitirdi. En iyisini yaptı. Önceden bitirmen lazım. Geç bile kaldılar. Neredeydiniz abi? Erkan Özdemir'e koymuşsunuz oraya. FIFA hakem. Nasıl FIFA hakem oluyor bu Erkan Özdemir ya? Boz gibi gol. Kornerden gol. Kornerden offside mi oluyor ya? Net gol ya. Ondan sonra bize ne görün? Güzeliz abi. Niye tartışmalım? Niye laf atmayalım size de söylüyorsunuz ya? Sinir, niye sinir oluyoruz? Oluyoruz abi sizin yüzünüzden. Seni yapmayın, adam gibi maçınızı yönetin. Evinize gidin, maaşınızı alın. Ekmek işi abi bu iş. Hangi takım olursa olsun şampiyon. Ama sen işini yapacaksın. İşini iyi yapacaksın. İşini iyi yapmazsan öyle seni hakemlikten atarlar. Bak MHK Başkanı Sami Çelik. Sami Çelik. Defol git MHK'den. Defol git. Seni istemiyoruz MHK. Beşiktaş Galatasaray maçında 42 maçlık serimizi bitirdim ben.
48 48 pardon 48 maçı serimizi bitirdim be. Defol git işinize bakın ya. Nereden buldunuz bu Sabri Çelik'i ya? Galatasaray Beşiktaş maçında biraz yıldım hakem bu adam Sabri Çelik ya. Bitirdiniz ya, iyi oynayan, çok şampiyonun en büyük adayı olan takıma şampiyon taktınız bu takımı ya. Şampiyondan kestiniz yani. Olmaz. MHK Başkanı. Şahıs Sabri Çelik şahıs. Sen buradan gitmen lazım. Sen bir Beşiktaş düşmanısın. Bir Türk futbolu düşmanısın. Türk futboluna zarar veriyorsun. Başka Türk hakemleri Cüneyt Çakır'ı getirin ya, Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır'ı getirin, Cüneyt Çakır'ı. Ya da Fuat Aydın olsun. Bunlardan hakem olunur. Ama Sabri Çelik'e bir daha bu Türk hakemlerinden, bu Türk MHK Başkanı'nın bir daha getirmeyin. Videonun sonuna geldik. Sağlıklıca kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basın. Lütfen abone olalım yani. Çünkü YouTube canlı yayını yapacağım. Lütfen bir beğenin ve abone olun lütfen.